Hepinize merhabalar arkadaşlar. Dördüzler Dünyası'na hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün krem peynir, cips ve biberimizle akım çekeceğiz arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. Ben hemen biberimi alayım. Bir saniye. Bunu açayım. Arkadaşlar.
Kaşık al, kaşık. Kaşık.
Böyle arkadaşlar, krem peynirimizi herkes alsın.
Sen al, sonra ben alırım.
Tamam. Sen de. Evet arkadaşlar, şimdi içini doldurduk. İçine cips de kuralım. Şöyle cipsimizi açalım. Tamam. Evet, abi. Şöyle yapacağım ben arkadaşlar. O zaman başlayalım.
Tamam, bir tane daha alayım.
Thank you.
Benimki doldu. Başlayalım mı Rojda?
Evet, hadi. 3, 2, 1. Tadı çok güzel arkadaşlar.
Evet.
Müthiş.
Anlatılmaz yaşanır arkadaşlar.
Arkadaşlar, bizi izlemeyi unutmayın ve bunu yapmanızı bekleriz herkese. Görüşmek üzere.